Eto'ya hoş geldin diyoruz.
Bienvenido primero.
Muchas gracias.
Çok teşekkürler.
Burada olduğu için bütün Türk halkı, buradaki seyircilerimiz, ekran başındakiler çok mutlular.
Por tu presencia, toda la gente de Turquía está muy feliz, muy contentos.
Oh, gracias.
Teşekkür ederim.
Kendisi daha önce bir e, şova, gerçi Şansal abilerin programına çıktı, Rıdvan Dilmenler'in programına çıktı. Ama bizim tarzımızda bir şova daha önce çıktı mı Türkiye'de, katıldı mı?
Un tipo show así nunca participaste, ¿no? Más allá de donde estuvimos otro día de fútbol, sobre fútbol, solo eso.
En Turquía nunca.
Hayır, asla.
İlk, asla.
Yani Türkiye'de, Türkiye'de.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten biz o aslayı beyazdan başka bir yere...
Por nunca.
Yok yok çevirme, çevirme, her şeyi çevirme. Olduğu gibi kalsın. O güzel bir yerde kaldı öyle, güzel bir yerde kaldı. Ya şöyle bir sarılmak istiyorum ben ya. Vallahi gerçekten de ne önemli bir şey bizim için yani.
Sé que te quiero abrazar.
Ne hissediyor şu anda burada olmaktan bu?
¿Cómo te sentís de estar aquí?
Muy bien, muy bien, muy contento de estar con todo el mundo con él.
Çok iyi ve çok mutluyum burada sizlerle ve sizinle beraber olmaktan.
Çok teşekkür ederim.
Eh,
Biz burada programa girdiğinden beri ben dikkat ettim, hep böyle etrafa bakıyor, herkese bakıyor. Ne hissetti, neler gördü, şu ana kadar olan izlenimler neler? Hem yani konuklarla, bizimle, programla, seyircilerle ilgili.
Él prestó atención desde que llegaste, estás observando toda la gente. ¿Qué sentiste, cómo lo viste hasta ahora? ¿Qué piensas sobre todo eso?
no, estoy viendo que la gente está feliz, ¿no? Sobre todo cuando el Señor estaba, estaba cantando.
Senin de hakkında konuşuyor Bülent abi.
Todos estaban repitiendo la, <laughs> la, la
Çok uzun konuştu ama ya.
İnsanları mutlu görüyorum.
canción, ¿no?
Bülent abi dedi ki çok güzel seyirciler, herkes, arkadaş dedi biraz kilolu dedi, onu söyledi.
Evet. Yok dedi Bülent abi.
<laughs>
Bülent abi dedi bayağı bir coşturdu dedi.
Evet, evet.
Coşturdu dedi, o kiloyla nasıl coşturdu dedi.
Ama abi diyor ya hakikaten adam adam ya vallahi ben çok
Abi diyor, abi diyor. Ne diyor Canberk?
İnsanları çok mutlu görüyorum. Özellikle beyefendi sahnedeyken çok eğleniyorlardı.
yalan mı söyledim?
Doğru, doğru, doğru.
Otra vez la misma.
Doğru.
Antes.
Geldiğinden, geldiğinden beri, Türkiye'ye geldiğinden beri ki biz çok mutluyuz onu Türkiye'de görmekten ve seyretmekten.
Evet.
Harika bir şey oldu yani. Başkanla bunu birazdan konuşacağız ama bizimle ilgili, Türkiye ile ilgili en beğendiği şeyler, halkımızla ilgili en sevdiği şeyler, gözüne batan şeyler neler mesela, neler oldu?
Fenerbahçe maçı hariçtir yani.
Desde que llegaste a Turquía, ¿qué cosa te gusta más en nuestra nación, digamos?
Fenerbahçe maçı hariç olabilir, seni mutlu olur. Fenerbahçe maçı hariç olabilir, seni mutlu olur.
O te presto, prestaste más atención?
Benim de eşim.
Evet.
Sí, pero lo que más me gusta primero es donde vivo, ¿no?
Ama onun tarihi...
El clima es fabuloso y además la gente de ahí me trata muy bien.
Önce oyna.
Eh, diferente de otros lugares, ¿no? Porque en otros lugares me tratan como,
Bence kendi aralarında konuşuyorlar. <laughs> Konu bizden çıktı çünkü anlaşıldı.
Sé que estamos hablando entre nosotros nomás.
me tratan como estrella, ¿no?
Antalya Fenerbahçe maçından bahsettim.
Y a- allí en Antalya me tratan como
Haftaya Fener kaçında ayın?
Oynandı ya dört iki.
uno más, lo que a mí me gusta porque puedo vivir.
Ne zaman oynandı ya?
Abi yendiler ya bizi.
Ha doğru.
Dört tane attılar bize ya.
Dört tane atlı o maçı diyor.
Evet, aynen.
Pardon abi.
Ee, şey, yaşadığım şehri çok beğeniyorum. Özellikle Antalya'yı.
Antalya'yı.
Muhteşem bir iklimi var.
Evet.
Bunun dışında insanları çok iyi. Bana çok özel bir yıldızmışım gibi davranmıyorlar. Kendilerinden biri gibi davranıyorlar. Bu da çok hoşuma gidiyor. Kendimi daha iyi hissediyorum.
Vallahi öyle. Biz de bugün kendisine o zaman bizdenmiş gibi davranacağız.
Tamam.
Hayırlısı olsun.
Hoy nosotros también te vamos a tratar como de nosotros, dice.
Muy bien, gracias.
Teşekkürler, çok iyi.
Sayılmaz.
Eto'o evli mi? Bu arada Eto'o, çoluk çocuk.
Y tienes hijos.
Sí.
Yüzük, yüzük gösterdi.
Yüzük bizde de var babasından ama işte olmuyor işte.
Nosotros también tenemos anillos.
Sí, pero en esta mano tiene que estar casado, ¿no?
Sol eldeyse eğer evlilik anlamına gelir.
Pero estoy casado.
Ha, öyle diyorsunuz. <laughs> Evet, olur olur.
Samuel.
Olur olur.
Sí, estoy casado.
Kaç çocuk var?
Kaç çocuk var?
Evet evliyim. ¿Cuántos hijos tienes?
Cuatro.
Dört.
Vay.
Dört tane kızı mı?
Ay maşallah.
Dört kız mı var?
Cuatro hijas.
No, tres y un chico.
Üç kız bir erkek.
Üç kız bir erkek. Allah bağışlasın.
Evet.
Que Dios bendiga.
Muchas gracias.
Nasıl tercüme ettin Allah bağışlasını?
Tanrı onları korusun şeklinde. Onların.
Onların konuştuğu şekilde tercüme ettin.
Evet.
Biz Antalyaspor'a geldiğinde Eto'o dedik ki içimizden tamam dünya çapında futbolcu ama herhalde Antalyaspor'a da geldi. Antalya günlük güneşlik yer, harika yer, eğlenceli yer. Biraz dedik yer,
Cuando llegaste a Antalya,
Ya.
içer, yatar,
eres un estrella mundial, pero bueno, Antalya hay sol, playa todo el tiempo, tú comerías, estarías en playa todo el día, en la fiesta. Por eso pensamos que vas a tener sobrepeso, no vas a jugar fútbol.
kilo alır, futbol oynamaz. Ama şu anda örnek oldu. Bütün Antalya Spor'a da örnek oldu.
Pero ahora eres un ejemplo a todo Antalya Spor,
Bütün takımlara örnek oldu.
No, pero dile que soy enamorado del fútbol, amo el fútbol, vivo para el fútbol.
todos los equipos.
Y cuando uno ama lo que quiere, siempre hace esfuerzo para, para eso y al final es natural.
Ben bir futbol aşığıyım, futbol için yaşıyorum. Dolayısıyla böyle olduğu zaman benim yapımda bir insan do- ya- yaşantısında ona göre düzenler, o şekilde yaşar. Çok normal bir durum, natural.
Ama onun ama onun gibi biz birçok ünlü futbolcunun Türkiye'ye geldiğini gördük. Dünya starlarının.
Nos vimos muchas estrellas mundiales como
Bozuldu diyorsun.
Bozuldu. <laughs>
vieron.
No,
Cümleyi, kelimeyi bulamadığım için etrafına diyor. Bozuldu, bozuldu.
Bozduk diyorsun.
Evet.
eh, yo, yo tengo la suerte de que eh, he visto muchas cosas en mi carrera, ¿no? Y también mi manera, mi manera de ser eh, no me permite hacer ciertas cosas y por eso sigo disfrutando del fútbol y quiero seguir disfrutando hasta que pare.
Ben kariyerimde ben de birçok şey gördüm, çok tecrübe yaşadım. Sizin sö- söylediğiniz örnekler gibi. Ama benim istediğim bitirene kadar kariyerimi zevkini çıkarmak, tadına varmak.